Bu konsolumuzun üstünde şurada bir boya atması vardı. Sağ olsun firma yetkilimiz bu konsolumuzun üst parçasını bana gönderdi. İnanmayacaklar için göstereyim. Bu değil tabii ki bu. <laughs> Parçamız bu. Birazdan montajını yaparken görüşürüz. Bu da benim yardımcı çırağım. Pikachu, herkese merhaba de anneciğim. Konsolumuzun içinde bu şekilde çevirmeli vidalarımız var. Birazdan bunları söküp montaja başlıyoruz. Kapağı değiştiriyoruz. Bunları aldık. Yeni gelen konsolumuzun üst parçasına takacağız. Bir defa da sıkmayın, vidanın ağzını bozmayın. Yavaş yavaş, kibar kibar, mümkünse darbesiz kullanın. Vidanın dişini sıyıracak kadar da sıkmamaya özen gösterin. Yavaş yavaş, minnoş minnoş. Kadın kibarlığını ve naifliğini kullanarak yapıyoruz bütün işlerimizi. Bu arada ben bunu düşürmeden buradan kalkarsam jimnastiğe başlayabilirim. Öyle duruyor. Evet. <clears throat> Oturturken suntanın da oturduğuna emin oluyoruz. En son bunları da sıkıştırıp tamamen bu araların kapandığını göreceğiz. Bakın sıktıkça aradaki boşluklar kapanıyor ama zorlamayın. Bunu matkaplarla falan yapmaya çalışmayın. Bunlar çünkü aşırı dayanıklı parçalar değil, kırılabiliyorlar. Ve usta ruhlu kadın yapıyorum derse yapar. Ve sonuç olarak parçamızı değiştirdik. Ama çok şık değil mi?